Merhaba arkadaşlar. Zengin bir müşteri Picasso'dan kendisi için bir horoz resmi çizmesini ister. Picasso da bunun için üç ay müsaade alır. üç ay sonra buluşurlar. Picasso hemen çantasından bir kağıt çıkartır. Orada bir horoz resmi çizer ve müşteriye verir. Müşteri şaşırır. Der ki sen bu resim için benden üç ay istedin ama bir dakikada çizdin. Sebebini öğrenebilir miyim diye sorar. Picasso der ki tabii beyefendi der. Hemen çantasını açar, bir tomar kağıt gösterir. Der ki beyefendi der, burada üç yüz tane horoz resmi var ve bu çizdiğim en son resimdir der. Yani bir başarı varsa o başarının altında gerçekten ciddi bir emek var, ciddi bir çabalama vardır arkadaşlar. En ufak başarının altında bile katıksız bir disiplin yatar. Hiçbir başarı elinizi şıklatarak gelmez. Bir uğurda harcanan emeklerdir başarı. Gittiğiniz yolda kattığınız değerlerdir. Yılmadığınız durumlardır. Kalk, düştüğünüzde tekrar kalktığınız anların toplamıdır başarı. Başarı sonuç değildir. Başarı bir başkasının size verdiği sayı değildir. Başarı bir başkasının sizi alkışlaması, şakşaklaması değildir. Başarı sizin harcadığınız emeklerin ve toplamıdır. Bunu kimse sizden daha iyi bilemez. O yüzden sonuç ne olursa olsun elinizden geleni yapın ve yılmayın. Gücünüzden şüphe etmeyin. Yoksa şüphenize güç katarsınız. Varmak istediğiniz yere varamazsınız arkadaşlar.